Bu noktada şu anda ben sevgili seyircilerimize tabii söyleyeceğim bir yatırım danışmanlığı, yatırım tavsiyesi değil ama lütfen bir mevcut banknot sistemi, dolar, euro vesaire bu sistem çöktü. İki, bunun yerine bir sanal veya kripto para monte etmek istiyorlar. Bu son derece daha da büyük tehlike. Yani acil serviste ama komada. İşte bunun için bir koronavirüs laboratuvarlarda modifikasyonu yapılan, maalesef bunu bazı tıp akademisyenler önceleri hayır mayır dediler ama bugün iyice ortaya çıktı ki bir laboratuvar modifikasyonu olan COVID-19 ile birlikte insanlık şu anda teşhis, tedavi, aşı üçgeninde nöropsikolojik bir depresyona sokulmuş vaziyette. Ve bu depresyon içinde küresel para sistemi, küresel ekonomik sistem, dini inançlar ve insanlık dönüştürülüyor. Ve bu noktada efendim Bitcoin ve Bitcoin gibi 1600 para var. Bunun üzerinden bu paraların cazip gösterilmeye çalışılıyor. Norveç, Danimarka, İsveç'te önümüzdeki 5 yılda tamamen nakit ortadan kaldırılıyor ve yapılmak istenen koronavirüs ile birlikte temassız ödemeler yoğunlaştırılarak bir sanal para, küresel güç diyor ki, hemen şunu da ifade edeyim. Genelde bu çok soruluyor. Kimle kim arasında kavga? Bir tarafta City of London dediğimiz İngiltere'deki 1096'dan beri hüküm süren bir bankerlik oligarşisi vardır. Bankerlik oligarşisi 2 kilometreye 2 kilometre City derler buraya, Londra'nın merkezinde okyanusa bakar. 1970'lerin ortalarına kadar İngiliz kraliyet ailesi bile buraya izinle giriyordu. Yani gücü düşünebiliyor musunuz? 2'ye 2. İşte bir tarafta City of London'daki bankerler, başını Rothschild ailesinin çektiği bankerler, yanlarında İsrail, yanlarında İngiltere, hem İngiltere diyorum, Çin birlikte küresel cepheyi oluşturuyor. Ama artık her ülkede küreselciler var, milliciler var. Amerika'da şu anda buna direnen ulus devlet yanlısı, milliyetçi Amerikan yapısı var. Yani bir ayrım yapmak isterse Trump, Pentagon'un ana yapısı, Dışişleri Bakanlığı'nda CIA, National Security Agent dediğimiz Amerika'daki 16 istihbarat kurumunun önemli birimlerinin üst seviyesi ulus devlet yanları. Yani diyorlar ki kardeşim bir sanal para olacaksa olsun ama bu dolar olsun, bunu da altına endeksleyelim diyorlar. Tıpkı 1944'te olduğu gibi. Ama Küreselciler diyorlar ki hayır diyorlar. Artık Amerika Birleşik Devletleri görevini yaptı. Biz dünyaya yeni bir para sistemi dayayacağız. Bu sanal para herhangi bir karşılığa, bir çıpaya çapaya bağlı olmayacak. Bunun merkezini de biz, hareket merkezini de Çin yapacağız. Neden Çin yapacağız? Çünkü yeni para sistemi, sanal para veya kripto para deyin, ne derseniz deyin, bu para sistemi iyi veya kötü, şöyle veya böyle işleyen bir demokratik toplumda uygulamaya konması mümkün değildir. Çünkü bu para asla dokunamayacağınız, ekranlarda dolaşan bir para olacak. Önümüzdeki 10 yıl içinde bu parayı bütün dünya çapında oturtarak sonra gelen 20-25 yılda da bir sabah kalktığımızda diyecekler ki özür dileriz, we are sorry, ya sistem çöktü. Zaten aklımızı da server'a emanet etmiştik. Küresel sistem çöktü, bir blockchain, bir blok zincir sistemi var, bu kırıldı, çöktü. Şimdi diyorlar ki çökemez, kırılamaz diyorlar ama şu anda kaç sefer bu blok zincir çöktü, kırıldı, yeniden tamir ettiler vesaire. İşte bu yapı içinde Çin neden öne çıkıyor? Çin'de 1,5 milyar nüfus var. Bu nüfusun 80 milyonu zengin ki 2009 yılında, yani 2008'deki bu mortgage krizinden sonra Çin'de iki tek cevize 10 bin dolar ödeyen ultra zengin, seçkin egomanyaklar türedi. Yani Çin sosyalist devlet yapısı ama bir kapitalist neoliberal ekonomik sistem. Peki hemen bir bunu destekleyen bilgi vereyim. 15 Mayıs 2020'de, yani Covid-19'un, koronavirüsün ülkemizi de vatanımızı da Türk milletini de vurduğu dönemde çok önemli küresel paranın patronu olan Ned Rothschild'den iki tweet geldi, atıldı. Tweetlerden bir tanesi şöyle diyordu. Artık hiç olmadığı kadar küresel sosyalizme yakınız. Bak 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 bak. Yani bakıyorsunuz Nathan Rothschild nire, sosyalizm nire değil mi ilk bakışta? Ama adamlar, olay şu. 1917'den itibaren denenen devlet ve kamu sosyalizmi Sovyetlerde, Doğu Avrupa'da iflas etti. Çin'de de iflas etti ama Çin bir dönüşüm yaptı. Devletin siyasi ve hukuki yapısını sosyalist bir merkezde tutar iken ekonomide bir dönüşüm, neoliberalizm. Zaten 1987'de Deng Xiaoping iktidara geldiğinde Mao öldükten sonra aynen şöyle demişti. Kedi fare yakalıyor ise kedinin rengi önemli değildir. İster kırmızı, ister siyah, ister beyaz. Yani diyordu ki Deng Xiaoping, eğer bir ekonomik kalkınma, efendim bir dönüşüm olacaksa bu ha sosyalizm ha neoliberalizm fark etmez diyordu. İlk etapta da toprağı özelleştirdi. Komünist Partisi'nin ileri gelenlerine dağıttılar. İşte bu yapı içinde Türkiye'de bilinen bir yanlışlık vardır. O da şudur. Genellikle sosyalist görüşlü arkadaşlarımız Çin'deki bir Mao devriminin, ihtilalinin bir halk devrimi olduğunu falan söyler. Hayır, değildir. Mao'yu 1839-1845'te Çin'de 86 milyon Çinlinin evangelist Hristiyanlar arasındaki bir savaşla bir eroin savaşı yaşandı. Bu savaşın baş aktörü Rothschild ailesiydi. Sonra bu savaşın neticede o süreç içinde Rothschild ailesi Mao'yu destekledi, finanse etti ve Mao kendi halkını kırarak bir sosyalist devlet kurdu. Diyeti olarak da Hong Kong'tu. Hong Kong'unu Rothschild'lere verdiler. İşte bu yapı içinde biraz önce Rothschild'lerin, Nathan Rothschild'in hiç olmadığı kadar küresel sosyalizme yakınız dediğini söyledim. Çünkü kamu sosyalizmi, devlet sosyalizmi olmadı. Artık küresel bir ulusüstü şirket sosyalizmi kurulmak isteniyor. Bu noktada bir tarafta gözetlenen toplum, bir tarafta elinizin dokunamadığı, altının olmadığı sanal bir para dünyası. İşte bu noktada bir laf uydurdular, ortaya attılar. Universal Income diye bir, Universal Income Salary diye bir şey uydurdular. Yani Türkçe'ye vatandaşlık maaşı diye bir şey uydurdular. Yani kulağa çok hoş geliyor. Efendim çalışmayacaksınız. Bir devlet size maaş verecek ama bunun bedeli ne olacak? Hemen Ned Rothschild'in ikinci tweetine bakalım. Ned Rothschild diyor ki artık tarım yeni bir bakış açısıyla, çiftçilik yeni bir bakış açısıyla ele alınmalı diyor. Nedir bu? Artık diyor bu aile işletmeleri, yani geçimlik tarım son bulmalı. Ülkelerin toprakları ulusüstü şirketlere kiralanmaları, bunlara satılmalı, devredilmeli. Tarım zaten 1970'ten bu tarafa GDO'suyla oynanmış tohumlar tamamen kontroller altında. İlaç endüstrisi kontroller altındaki 2019 yılında dünyada 2 trilyon dolarlık silah satılmasına rağmen sadece 2 trilyon dolarlık reçeteli ilaç satıldılar. Bir de Under table dedikleri faturasız masa altından rüşvetle alavereyle Güney Amerika ülkelerine ve Güneydoğu Asya'ya ve de Afrika'ya 700 ile 1 trilyon dolar olduğu söylenen ilaç sattılar. Artı 2 trilyon dolar da tıbbi malzeme sattılar. Demek ki bir tarafta 2 trilyon dolarlık silah satışı öne çıkarılırken arkada yaklaşık 5 trilyon dolarlık bir ilaç ve tıbbi malzeme ki işte bu noktada 5 teknopoli şirketinin yani Facebook, Google, Apple gibi öne çıktığı bir yeni sistem kuruluyor. Bu sistemin temeli şu. Bir tarafta sanal para, bir tarafta elektronik gözetleme, bir tarafta artık her insanın adeta, bunlar öyle diyor, kendisinin tanrı olduğu panteizm ve Kabala'dan neşet etmiş. Yani diyorlar ki varlıkta birlik. Ben evrende gördüğünüz her şey Tanrı'nın bir parçasıdır. Ben de Tanrı'nın bir parçasıyım. Öyleyse ben de Tanrı'yım sapıklığına gelen ki bunu da niye Çin ve Güneydoğu Asya'dan başlatıyorlar? Çünkü Çin'de, Japonya'da, Kore'de insanların %60'ı 70'i herhangi bir semavi dine inanmıyor. Burada bir deizmi patlatmak, ateizmi patlatmak, bir tabiri caizse Lego din dediğimiz biraz felsefi din, biraz Yahudilik, biraz Hristiyanlık, biraz Müslümanlığı, geçmişte de bizde FETÖ'nün yaptığı gibi o hani İbrahim'i dinler, dinler arası diyalog gibi böyle bir yapı içinde inançları eritmek ve alabora etmek hedefi var.
Dinler arası diyalog, evet.
Bak bir para, sanal para, iki Lego din, üç sentetik insan. Sentetik insanı da artık bir dijital dress dedikleri bir şey geliyor. Bir de kuantum mürekkep geliyor. Kuantum mürekkep, o ekranlarda gördüğünüz artık çipleme yok. Bir mürekkep zerk ediliyor. MIT'den, MIT'ten, Amerika'nın Teknoloji Üniversitesi'nde bunun testleri yapıldı. Hazır vaziyette bekliyor. Bunu zerk edecekler damarlara ve bunun üzerinden bir de giydiğimiz iş çamaşırlarımızdan ceketlerimize kadar digital dress dediğimiz uyduya Elon Musk'ın gönderdiği uzaya 42 bin top büyüklüğündeki uydularla artık alıcı verici vücudumuz, giydiğimiz elbiselerimiz ve bedenimiz. İşte bu noktada sevgili kardeşim adeta mankurtlaştırılmış bir taraftan genom, bir taraftan biyoteknoloji, bir taraftan gözetlenen toplum ile bir taraftan karın tokluğuna vatandaşlık maaşı ile iğdiş edilmiş toplumlar ve dini inançları, semavi dinler tamamen harmanlanmış, insanların aile ve inanç dünyası yıkılmış bir toplum tezgahlanıyor.